Hi guys arkadaşlar, bugün Eskişehir'de Adalar'da Porsuk Çayı'nda öyle çıktık gezmeye. Ne yapıyoruz? Bugün Acı Challenge serimizin devamını yapacağız. Burada daha demin açılış yaparken kameraya hazırlanırken burada bir işletmeye çalışan birisi vardı. Dedi ki işte ben acı yerim, ben Ankaralıyım falan. Kankacığım merhaba.
Merhaba kanka.
İsim neydi?
Yunus.
Yunus. Nerelisin? Ankaralı mısın?
Ankaralıyım. Ankara.
Ankara.
Evet.
Ankaralıyız kardeş dedi.
Kardeş.
Dünyanın en acı biberi olduğunu söyledim sana. Dedin ki hiç sorun yok dedin.
Tamam. Sıkıntı yok, biz Ankaralıyız.
Ankaralıyız dedin. Okeyiz. Şunları sana vereyim iki saniye tutabilirsen. Dayanır, üç dakika dayanırsan sana hediye kartı vereceğim bu arada işletmelerden.
Ben şey yapayım mı? üç dakika.
üç dakika. Tamamen sana kalmış.
O araç yıkama var. Motoru yıkarız ha.
Bir iki dakika sonra genelde benim artık bu acı challenge'larda yaptığım şey ne biliyor musun kanka? Şöyle bir şey yapıyorum. Elime acıyı alıp sana acıyı vermeden önce seninle birlikte kameraya doğru gidiyoruz.
Tamam.
Senin kamera yüzünü net bir şekilde görüyor.
Tamam.
Ondan sonra acıyı verdikten sonra yağ hak oluyor. Yunus yüzünü şu an kendinle izleyeceksin. Şu an bak gözlerin bembeyaz, yüzün gayet iyi, tamam mı?
Tamam. Sıkıntı yok.
Ama yine sen dön bir bak ne haldeyim.
Dön bir bak.
Nasıl yapıştıysa var ya. Ha açıldı. Keşke açılmasaydı.
Açılsın yani, olacak. Aç tam da ağzına koy ya.
<laughs> Mikrofon sesini alıyor bu arada. Ne, ne sen alıyor kanka. Bir galon aynı şekilde şöyle.
Yeter yeter yeter. Kanka yeter yeter.
Bir saniye. Onu bir dakika ben alayım. O şerefi bana verebilirsin muhtemelen. üç dakika şuradan kronometreyi başlatacağım. üç, iki, bir.
Daha tabi.
Şöyle ters çevirdim. Geçmiş olsun. Başlattım.
Yok be.
Bak bu yüzde, yüzde beş. Yüzde beşi daha bu kanka. Bu e, üç dakika bizim formaliteden koyduğumuz bir şey. <laughs> bu, bu bir şey söyleyeyim mi sana? Bu artı arta gidiyor kanka. Daha bak bu bayağı artıyor.
Nasıl artıyor?
Bak şu an bu yüzde on. Şu an bak bu katlana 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 gidiyor. Bak şu an boğazından indi mi?
İndi.
Boğazın yanmaya başladı mı?
Yok oğlum, bir şey olmaz, ne olacak?
Dur zaten be- sürekli belediyeyle arabı sıkıntılı yapma sen de.
Yok bir şey yok. Kaç dakika oğlum?
<laughs> Daha dur otuz sekiz saniye.
Ne otuz sekiz saniye mi?
Bak bir şey yok diye otuz saniye şu an. Arkadaşlar otuz saniye geçenki Efecan'da da aynısı oldu. Abi bir şey yok.
Bir şey yok oğlum ya.
Bak böyle birazdan bir başlayacak.
Biz Ankara kardeş. Bir şey olmaz.
Hay hay.
Abi her şeyi yedik ölmedik. Bunda mı öleceğiz ya?
Kameraya söylemek istediğin bir şey var mı? Anlat bize. Acıyı anlat.
Kanka çok iyi. Çok seviyorum. Takip edin. Kanalına abone olmayı unutmayın.
Nasıl gidiyor?
İyi, sıkıntı yok.
Ciddi misin?
Gerçekten.
Vallahi süper, helal olsun.
Sen dedin ya yükseliyor. İniyor gibi sanki.
Allah Allah.
Acısı iniyor.
Gide gel, gel kameraya doğru gel.
Bir şey mi yok?
Arkadaşlar bir farklılık görüyor musunuz?
Ya ilk başta biraz şey acı geldi de şimdi iyi.
Vallahi helal olsun o zaman, ne diyeyim?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bende. Kardeş.
<laughs> Kardeş dedi. Arkaya koyarım şeyi. Benekli ayağına. Sıkıntı yok kardeş.
Abimiz zaten o bizim.
Nasıl? Acıyı bize tarif eder misin?
Acı mı? Ben sana şöyle bir şey iddia koyayım mı?
Koy.
beş dakika dayanırsam Eskişehir'de Ankara Gücü forması giyeceğim mi?
Yok.
Dolanacağım mı?
Ben mi? Sen mi?
Sen.
Yok şöyle şöyle bir iddia koyarız kanka. Bunun e, on kat acısı bana gelecek. İstanbul'da daha hazırlanıyor.
Tamam.
Hazırlandığında ben seni gelir bulurum.
Tamam gel.
O zaman güzel bir Ankara Gücü forması ben normalde de giyerim. Sorun yok.
Ya Ankara şey Eskişehir'de şey ya, sıkıntı ya taraftar forması.
Bir şey olacağını düşünüyorum. Ee, çok da fazla şey yapmayın. Eskişehir sporları selam olsun. Buradan beni <laughs> linçlettirecek. <laughs>
İyi ama sıkıntı yok.
Güzel kanka. otuz saniye daha dursan bitiriyoruz.
Kaç tane iniyordu?
otuz. Ama helal olsun, bence en az tepkiyi veren sensin.
Gerçekten iniyor. Arkadaşım vardı burada, saplar. Gördük kim saplar.
<laughs> Oo tamam, bu da şey geldi, linçleme geldi. Duramadı onlar. Çok acıydı.
Gördüm.
Kankacığım sana şöyle hediye kartı vereyim.
Oo tamam. Yalnız bende motor var şimdi. Dış yıkayacağız da içi nereye?
<laughs> Motorun da içine öyle tutarsın.
<laughs> Tamam artık.
Kankacığım var mı isteğin?
Teşekkür ederim kanka.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Adama helal olsun bence. Alkışlayabilirsiniz yani işletme olarak. Arkadaşlar buradan tekrardan tebrik ediyorum. Ciddi anlamda normalde verdiğimiz bütün insanlar mahvoldu. Zaten biliyorsunuz, izlediniz, yemeyin, denemeyin, ağlaya ağlaya. Ama bu arkadaşı olmadı. Hiç sorun değil. Başka kişilere gidelim. Hadi yürüyelim gidelim. Arkadaşlar bugün Doktorlar Adalar Eskişehir'de çıktık. Acı challenge yapıyoruz diye söyleyeceğiz. Bakalım. Kanka acı yemek istiyorsan sen gel, challenge yapalım. Sağ ol bebeğim. Teşekkür ederim. Ca Acıya dayanıklılığınız nasıl? Yaş kaç? on beş. Kanka acıyı veremiyorum on beş yaşa. Mafya olacaktık, mahvolduk. Arkadaşlar genelde o yemin ederim korktum. Oraya trafik atmışlar. Şey mi, hafta sonu Mertcan Doruk gelmesin diye şey mi koydunuz falan diye. Olabilir ya. Acıya dayanıklı mısın? Tek tek soracağım arkadaşlar böyle. Acıya dayanıklılığınız var mı? Recep İvedik ceketinin arkadaşlar bugün çıktık sokaklara. Böyle ufak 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 yürüyoruz.
Vay, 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 vay.
Çekinebiliriz, gel kanka. Hi guys. Al kankacığım. Öpüyorum seni. Görüşürüz. Hadi ready go gidelim. Arkadaşlar acıya dayanıklılığınız nasıl? Diğerlerinin kötü. Gel çekinelim.
Oğlum bir sakin beni soktun ara.
Öpüyorum sizi. Canımsınız. Dayıcım acı eşin nasıl? Acı eşin. Sever misin acı? Arkadaşlar bizim Eskişehir'imiz çok sıcak. Şu an yanıyoruz. Çok sıcak, çok sıcak. Şey mi, hi guys mi yapıyorlar? Arkadaşlar size ufak ufak planlarımı anlatayım buralarda. Biz aracımızı kapladık. Haftada bir gün ilk okullara güzel yorum atan iki tane öğrenciyi alacağım. İki öğrenciyle çıkacağım. Okuldan aldıktan sonra onların seçtiği sekiz tane öğrenciye <laughs> güzel hediye paketleri vereceğim orada. Totalde toplam on kişi. Ama o iki tane seçtiğimiz iki kişiye arkadaşlar direkt yapacağımız şey, alıyorum gidiyorum okuldan hediyelerini veriyorum. Oradan çıkıyoruz. Ee, benim sponsorum olan mekanlara gidiyoruz. İşte hamburgerdir, yemektir, tatlıdır. Full doyuruyorum onları. Ondan sonra çıkıyoruz.
İşte ufak eğlence mekanları oluyor çocuklar için. Oralara gidiyoruz, geziyoruz, arabayla turlar atıyoruz. Sonra eve bırakıyorum ailelerinin yanlarına. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Böyle bir içeriğimiz var. Bu içeriği haftaya başlatacağım inşallah. Şu an kamera ekipmanlarımızı aldık. Araba vantuzlarımızı alacağız. Araba vantuzlarımızı aldıktan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar acı challenge yapıyoruz. Katılmak isteyen varsa gelebilir. Gözünüz saçınız ayrı oynuyor. Var mı? <laughs> No, I don't know. Eskişehir'im seviyorum arkadaşlar Eskişehir'i.
Sorumluluk bana ait. Sorumlu.
Look bana aittir çocuğu. Sen harbi acı yiyeceksin.
Abi ben yemeyeceğim bak.
Ye ye.
Bak ben alerji, yemin ediyorum alerjim var.
Alerjin varsa yeme o zaman. Niye getirdin bizi buraya?
Yok da yani. Var desem belki kurtarırım dedim de.
Yok.
Kurtarmadı. Çilek reçeli falan alan bak ben onu yiyeyim, ben rol yaparım.
Yok olmaz olmaz.
Tamam tavuk gibi buralarda tükürüp ejderha alamam bak, ben izledim senin adamların videolarını.
Yanca. <laughs> Oldu işte. Hazır mısın?
Değilim de alalım, ne yapacağız yani.
Al.
Şimdi ben kaç dakika durursam ne kazanacağım?
üç dakika dursan sana hediye kartı vereceğim.
Sen benim bütün varımı yoğumu almazsın değil mi her yere? Abi eldiven falan takıyorsun sen, o kadar mı ya bu?
<laughs> Sen bir eve gitme tarifini veya acıda anlat. Tamam mı? Çocuğu yanacaksın.
Hiç şu an yani çocuğu falan yapamazsın yani.
Değil.
Çok mu acı? Nereden geldi bu? Afrika'da benim akrabalar var. Acaba onlar mı gönderdi bunu?
Bu Meksika acısı.
Orada yok.
Dünyanın dünyanın en, dünyanın en acı biberi kanka.
Aslında rasta falan, ben de kıvırcığım ya. En acısı mı?
Evet, dünyanın en acısı bu. üç dakika kronometre açacağım sana buradan. Şöyle.
Ver.
Çocuğu.
Vur patlasın, çal oynasın abi. Az koy tamam mı abi? Bak çok koyma. Nasıl bir şey dayı bu kurbanı?
Gel.
Dayı yeter. Vallahi yeter abi, yeter bak.
Dur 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 dur. Dur dur ne yaptın? Dur.
Abi nasıl durayım? Bu ne dayı?
Al. Bak normalde bunun yarım golünü atıyoruz biz, tamam mı? Sana yarım golünü attım.
İçeceğim mi ben bunu? Ne yapacağım?
Ver bana be.
Harbi mi?
Şimdi bunu bunu ben sana verdiğim gibi bana eyvallah.
Sen onu verdiğin gibi ben buradan <laughs> doğru kaçarım abi zaten.
<laughs> Kaçma. Bir yere gel. Çocuğu.
Ananı s**.
<laughs> Oo.
Oo. Ben sana böyle bir de tarif mi yapacağım? Le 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 dükkanı.
Buradan mı bize dükkan tarifini anlatsana. Çocuğu.
Ağzım uyuştu.
<laughs>
Hacım bu çok berbat bir şey.
üç dakikada başlattım bu arada.
Hiç başlatma, ben koşma.
Nereye? Beraber gideriz gideceğin yere.
Şimdi burada sola dön. Abi yok valla.
Nereye gideceksin çocuğu?
Yemeyin hacım. Yemeyin, Allah çarpsın.
<laughs> Nasıl gidiyor çocuğu?
Ben buradan üç dakikada erirsem ne vereceksin sen bana şimdi?
Güzel bir hediye kartı vereceğim. Çocuğu.
Oo.
<laughs> Ne oldu?
Şimdi bende kalın birader, tamam mı? Esnafı şırtını al. Sağa döndüm, git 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 git. Bitti, öldü.
Öldü.
Çocuğu.
<laughs> Çocuğu ne oldu?
Allah çak. Hacım çakmak çakın buradan İsmet'in önüne kadar alev atmazsan bir şey bilmiyorum.
<laughs>
Ama iyi dayandın değil mi?
Çocuğu nasıl?
Oh.
Oh.
Her türlü kırılmaz ekran kılıf.
Yiyin lan vallahi ben rol yapıyorum çok. Bu şimdi.
Hadi gel bir evin yolunu tarif et.
Vallahi edemem dayı.
Hadi Aliço.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Yine buradan gözüm falan flu oluyor normal ne bu?
Ne? Normal.
Buradan çıktın git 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 sola ama sola dön. Acım ağzım çok sulanıyor arada kesilebiliyor yani. Vuruşu. Bıçaklansam böyle bir acı hissetmezdim. Neyse amcaoğlu şimdi bende kalın, acı değil o kadar, şaka yaptım. Şaka yani şaka. Şimdi buradan döndün sola tamam mı? Git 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 git. Oradan sağa dön, göbek gelecek. Göbeği
<laughs> Evet, evet.
Göbeği sırtına al ama sırtına tamam mı? Oradan git sola. Sol bu taraf değil mi? Sol.
<laughs> Biber sağa sola geçirdi.
Helele helele. Sola dön.
Gençler tramvay yolunu açın. Gel.
Hacım açın açın benim şoför geliyor.
<laughs>
Buradan sola döndün git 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 çocuğu. Orada sağ Üzeyir. Öldüm amına koyayım. <laughs> Hacım buralara hep biyip koyun bak ben çok terbiyeli bir insanım.
Kurbağa.
Dur kurban. Ha.
Caca.
Emoş. Emoş. <laughs>
<laughs>
Anne Emoş'la barıştık anne. Ne oldu abi bir bak şuna abi.
Daha var. otuz saniyem var.
otuz saniye mi var?
Evet.
Yemin ediyorum bende sinüzit vardı. Hepsi gitti herhalde.
<laughs>
Buralarım açıldı yani. Oh.
Caca nasıl?
Burnum falan açıldı. Var ya bir şey diyeyim mi? İyi oldu bir yerden de. Yani dilim uyuştu zaten. Dilimi hissetmiyorum da.
Arkadaşlar üşüyorum mu? Ben de şu an yemek istedim bir adam.
Üşüdün mü? Ha yemek.
Evet.
Al abi sen üşüdüysen ben bunu falan da çıkartayım yani. Hiç problem yok.
<laughs>
Gözümden falan yaş geliyor Allah çağ. Acı değil.
Hediye kartları versene.
Acı değil acım. Bak çok samimi söylüyorum. Hiç. Tamam, <laughs> hiç acı değil birader. Korkmayın yiyin.
Çocuğa sanal araç bakım çantası seti veriyorum.
Şimdi bana buradan bir iki tane daha ver abi. Bu acıya ben bir tane var.
<laughs> O zaman sana yarım kaşık daha veriyorum.
Sen ne veriyorsun?
Yarım kaşık daha veriyorum.
Kapat kaydı.
<laughs>
Ne yarım kaşığı abi? Hayatımı sorguladım. Gözümün önünden geçti çocukluğumdan bu. Sesim gitti.
Kırılmaz camlar.
Kardeşim bak kırılmaz cam kılıp ben acı falan da yedirmiyorum ha. Biraz da konuşabilsem. Mert abiden gelen herkese yüzde elli indirim. Yüzde yüz bindiririm ben geri zaten.
Re reklam yok arkadaşlar, kapatıyor. Kankacığım var mı söylemek istediğin bir şey?
Canınıza sağlık çocuğum. İnşallah
Çocuğu. A.
acı yedim. <laughs>
<laughs>
Çocuğum vallahi Üzeyir acı yedirmeseydi ben daha güzel konuşurdum da. Emoş yaktılar beni Emoş. Abi başı falan dönüyor. Kapatın kurban olayım bayılacağım şimdi. Ambulans.
Ambulans.
Arayın abi. Ambulansı falan arayın. İtfaiyeyi arayın. Ben yanıyorum.
<laughs>
Allah çarpsın yanıyorum.
Oo. Birader bir kapat da bir koşayım artık, su mu içeyim bir şey yapayım hadi be.
Sen git gelirsin, biz buradayız.
Nereye gelelim?
Ben seni <laughs> öpüyorum. Çek bebek tenimi çek. Sağdan çek, soldan çek. Arkadaşlar Kemal'i tanıyorsunuz zaten. Daha önce de yarışmalarımıza katıldı. Ee, bugün de gene denk geldik. Acı Challenge'a katılayım ben dedi. Ve Kemal'e de acı biber vereceğiz. Kemal korkuyor musun?
Korkum yok ama biraz tırsıyorum.
<laughs> Biraz tırsıyorum. Kadir şunları al kardeşim. Söylemek istediğim bize bir şeyler var mı acaba?
Şu anlık yok.
Dünyanın en acı biberi, Carolina Reaper biberinin özü. Benim eldivenlerim nereye gitmiş ya? Dırım dırım. Kemal konuş kameraya karşı.
Fazla verme, fazla verme.
<laughs> Daha fazla verme. Diyor herkes bu diyor. Bir çay kaşığı ısıtır. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Isıtsın bakalım, sıcak.
Üşümezsin Kemal. Üşümen geçer. Biter gider kanka. Kara kışı geçirsin. Bak bu acıyla emin ol kara kışı geçirsin kanka. Şuradan hemen şu şeyi arkaya atayım. Bu başka bir şey. Cigara paketi. <laughs> Şuradan acımızı çıkaralım. Kankacığım şuradan sana şöyle kaşığımızı vereyim. Arkadaşlar dünyanın en acı biberi sana dolduracağım.
Çok yapma, çok yapma, çok yapma.
Bir galon. üç, iki, bir. Geçmiş olsun. Çek bebeksi tenimi çek. <laughs> Sağdan çek, buradan çek. Nasıl Kemal? Sen de Monopoly, <laughs> sen de Monopoly yarışmasına katılmıştık, hatırlıyorsun. Monopoly yarışmasındaki acı biberle şu anki acı biberin arasındaki fark nedir?
Felaket fark var.
Var mı?
Oh.
Oh! Eli kartladı ben. Nasıl gidiyor?
Alev çıkıyor, ejderha oldu.
Monopoly'de sana bu acıyı verseydim dayanır mıydın?
<laughs> Yok.
Dayanılacak bir acım şu an.
Etkisi artıyor.
Etkisi artıyor. Bize acıyı anlat. Şu an boğazdan aşağıya doğru indi. İndi mi?
Daha yeni indi.
Yeni indi. Mideye doğru iniyor. Tavana vuruyor değil mi şu an? Çek bebeksi tenimi çek. Sağdan çek. Soldan çek. <laughs> Çocuk gitti, öldü. Emoş. Nasıl? üç dakika dayanılabilir mi kanka?
Dayanır.
Dayanılır mı? Aha. Anlat Kemal bize bize bir şeyler anlat.
Felaket konuşturmuyor. Yok yok yok.
Askerlik anılarını anlatabilirsin.
Anı yok askerde. <laughs> Vercan acısı.
<laughs> İçin nasıl, ısındı mı?
Ne iç dış yıkama komple.
<laughs> Kemal'e Monopoly'de biz yarışma yaptığımızda Monopoly yarışmasında bana bir tane daha acı ver, iki tane daha var, üç tane daha ver diyordu. Geçen bir kere daha denk geldiğinde de ver dedik. Normal <coughs> kuru biber vermiştik. Şu an Carolina Reaper biberinin özünü verince üç milyon Scoville arkadaşlar. Kemal iptal. <coughs> Tım tım tırım tırım.
Daha da kötü oldu.
Artıyor değil mi?
Kaç dakika oldu?
iki dakika on iki saniye. Geliyor.
Dudağım uyuştu. Komple gitti.
Nereye gitti?
Ne yaptı?
üç dakika dolunca haber et.
İşte kılıcı, evet. İyi mi?
Ne?
E değil. Ne oldu? İyi mi?
Ay.
Değil mi?
Kaç dakika oldu? Dakika söyle.
on üç saniyen kaldı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, stop.
Yüzüm uyuştu yüzüm. Mercan acının içine sıçıyor.
Kemal dur gel. Gel bir gel. <laughs> Al sana bir tane daha böyle iç dış hediye yıkama kartı vereyim kardeşim.
Oh, kartının içine sokuyor.
<laughs> Kemal var mı söylemek istediğin başka bir şey?
<laughs> Yok, hiçbir şey söylemeyeceğim.
Öpüyorum seni. Arkadaşlar bugün acı challenge videosu yapmak için çarşıya çıktık. Bayağı yürüdük. Bugün çok fazla bir yerde durmadık biliyorsunuz. Zabıta bize geçen ceza yazmıştı. O yüzden de tek bir yerde durup topluluk yapmamak için tek tek yürüdük. Bugün de insanlara sorduk acı biber yer misiniz diye. İnsanlar çok fazla <laughs> dünyanın acı biberi dediğimiz için yavaş yavaş da Eskişehir'de tanındığımız için fazlasıyla başladı. Yaptığı saygısızlık, şimdi bir şey diyeceğim ayıp olacak. Kendisi zaten izlerse görür. Buradan da ona selam olsun arkadaşlar. Acı challenge videomuzu bitirdik. Hava soğuk, kapanış yapıyoruz artık. Mükemmel bir video oldu. Bizleri seviyorsanız takip edin. Gerçekten arkadaşlar çok emek veriyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. YouTube ve Instagram tüm sosyal medyalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.